Kıssam olur mu acaba? Ne bu? Hacının şalgamı? Türkü söylüyor gerçek.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> Hem hacının şalgamını yerimde duramıyorum. Oh, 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 dünya varmış.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın. Artık
Gerçekten hacının şal...
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve
Gerçek bir reklam. Yalan değil değil mi bu reklam? Artık oyun erken mi geçiyoruz? Yo, gene iki saate yakın sohbet ediyoruz. Daha sonrasında oyuna geçiyoruz her zaman olduğu gibi. Aşağıda halay çeken şalgamlar gördüm.
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım. Bunu daha önce izledik mi? İzledik gibi hatırlıyorum. Dünyanın en güzel reklamı, kimse kusura bakmasın. on bir saniyede ne kadar iyi reklam yapılabilir? İşte bu kadar iyi reklam yapılır. En iğrenç reklamlar diye bir şey var.
Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız.
Ege bal yiyiniz. Gerçek arı,
Gerçek bal. Ege bal.
Ege bal, Ege bal.
Al al al.
Ege bal, Ege bal.
Al al al. Gerçek arı, gerçek bal.
Gerçek, arı,
Ege, bal.
Ege bal.
Şş, tiş. En iğrenç reklamlar.
Yaşam çok eğlenceli. Dabi dabi, dabi dabi, dabi dabi, mısır çerezi.
Çocuk beş bin saat açıp yiyemedi ya.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır.
Baklava. <laughs> Ya. Hış. Bundan sonra, bundan sonra her kahve içme şöyle yapacağım. Hış. Baklava. <laughs>
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com
Ne alaka <laughs> gerçekten, peki bir şey. Şu an şaka mı? Reklamın devamı bu değil, değil mi abi? Değil mi? <laughs> Yani çünkü beş saat boyunca baklavadan konuştuk. Kış dedik. Ne bileyim dedik. Dema yapıştırdı. Baklavanın iyisi dedik. Hasırcı inşaatı konu nereden <laughs> geldi?
nokta T R.
Sadece parodi amaçlıdır ve asla.
Ha, o gerçek değil. Çay, cuma, süt.
Hem lezzetli hem sağlıklı. Yoğurt, ayran, tereyağı. Kimden? Çay cuma süt, tadı hiç gitmez damağımdan.
Arı vız vız vız.
Gerçekten adamlar oturmuşlar. Movie Maker'da yapmışlar, yüklemişler. Dışarıda yavru köpek mi havlıyor? Bir dursanıza. Bunda sahibi varmış. <clears throat> Bra. Aa doğru aslında. Bra. Emotu yaptırabiliriz. Kaç emot oldu? Dur bakayım mı bir kaç emot olduğuna? Kaç emot hakkı geldiğine. Bekleyin, bekleyin. Hemen kaç emot hakkının geldiğine bir bakayım hemen. Bir saniye. Yapılabilir aslında ya. <laughs> Bra. Diri diri. Diri diri diri. Toplamda kırk yedi on bir. on bir Çağatay. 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 Emotlarımız ne alemde Çağatay? Hı?
Ok mu? Sen sinirli gibisin biraz. Ne oldu? Üzerine <laughs> çalışıyoruz peki. Korkunç ya. Ya dünyanın en iyi reklamı bu bu arada.
Kaç gün kalacağız orada?
Bundan iyisi gerçekten yok.
Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Aa, Erol Gaz. Yani şu gülüş. Yani sanki Erol Gaz'ı değil de başka bir şey görmüş gibi bir gülüş. Yani şu gülüşe bir kez daha bir bakabilir miyiz? Keşke bunun yüksek kalitelisi olsa şu reklamın. Şunu şuradan keser, yemin ediyorum ki emote yaparım. Vallahi yaparım ya. Müthiş.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Ve işte başlıyor.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Yol bitti, yok da bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.
Sıcak bir dost. <laughs> Yani gerçek. <laughs> Ya aklımda tek bir soru var. Arabayı hiç durmadan nasıl yaptınız çocuğu? Aklımda sadece o soru var. Yıllardır bu reklamı her izlediğimde aklıma bu geliyor sadece. Yani araba hiç durmadan nasıl gerçekleşti bu? <laughs> Yani sadece merak ediyorum. Başlangıçta çocuk yoktu çünkü. Çocukları bile yoktu. <laughs> Gerçekten.
Tek problem bu mu Pelin? Evet. Evet. Çok kötü ya. Bundan daha kötü olan reklamlar var ama bu eski reklamlardan. O da ne reklamı? Mobil oyun. Çok daha kötüsü var yani. Sadece bunu kötü zannetmeyin. Mobil oyun reklamları çok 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 daha kötü.
Arı.
Evler Psycho bal reklamı mı? Bu ne abi, siz ne yapıyorsunuz ya?
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
Bu Allah kahretmesin, arkaya kapı sesi koymuşlar. <laughs> Ya hepsi break dans yapıyor ki zaten. Bir şey diyebilir miyim? Bu arada bu reklam yani ne kadar mutlu oluyordum ben bu reklamı izledikçe. Çok hoşuma gidiyordu. Çok gururlanıyordum. Ege çok acıkmış. Salih Bal. What the fuck reklam. Bal böceğim Ege. Ege Bal reklamı. Başka reklamı da mı var Ege Bal'ın? Kapı değil, kapı değil, videodan geldi. Videodan geldi ses. Korkmayın, korkmayın, videodan <laughs> geldi. Cringe diye bir playlist var.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için, sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.